Abo. Benim de öyle ya. Ha? Benim de öyle ya.
Ay maşallah.
Öyle. Bana bağladım yapmadım.
Ya bırak şu pis şeyleri ya.
Evet değerli arkadaşlar.
Git şuraya bir şeyler ye ya.
Şerife.
Geldi be. Gel.
Ama daha çok güzel.
Aynen. Maşallah kızıma benim be.
Sesten kırık aldı biraz ya.
Ya hamlını attıkça düzeller o kendi.
Yavruluğunda biraz vardı sesi de. Şimdi ekeliğinde de yeni kalkıyor ya, farkındaysan daha yüklenemiyor hayvan.
Şeyse. O
Olabilir.
Biraz vardı sesi yavruluğunda.
çıkar çıkar bir hafta sonra ne olmuş bu hayvana kankam ya der. Benim kankam.
Tamam ben diyeyim tek. Tek diyeyim ben ya.
Yürü lan de. Ali oğlum ortadan duran da iyi.
Evet arkadaşlar. Bugün neredeyiz?
Normalde bunun değil de var.
Bugün neredeyiz? Ali Rıza abimin yanındayız gene.
Bunun Baba yiyeceğim mi?
Ben sabahtan beri buradayım da ustam işten çıktı geldi yanımıza.
Baba yiyeceğim ama en de ona.
Ali Gözekçi abim de burada. Aramızda teftiş etti.
Attı geliyor bak, attı geliyor, attı geliyor, attı geliyor.
Kuş attı geliyor. Kuş gözükmüyor ki.
Dur ömür, dur bir ömür ya.
Çocuklara dur deme. Çocuklar kıpırdasın.
Karışma çocuk.
Bırak. Kuş alışsın çocuklara.
Önce çocuk sonra
He bak. He. Çocuğa kızdın bak, çocuk seni ne kadar seviyor. Jelibon veriyor sana.
Ama geç altını öyle.
Ali Rıza abi.
bana verdi jelibonu.
Limon.
Ali abi yine kaçıyor bak. Ali abi nereye ya?
Kuş verecek altına.
He.
Eke yeni başlıyor antrenmana.
Limon.
Yani gör.
Limonlu.
Kaçıncı gün abi?
Limonlu söyleyeceğim bir tane.
Daha bugün ikinci günü. Arkadaşlar oturup oynuyor zannetmesin.
Yeter bir limonlu da.
Aynen.
Yiyin sen ye.
Oturup oynuyor demeyin arkadaşlar. Hüseyin Başkan burada.
Merhaba arkadaşlar.
Şirketim benim. Kankim, kankam.
<laughs> Usta Ali Rıza abiyle bir ortak çalışma yapalım mı?
Ne haliniz varsa görün. Bana bırak.
Ama ben kuş vereceğim. Ustama.
Ne haliniz varsa görün.
Ama iki takım alacaksın. Sonra kuşu geri vereceğim bana. Bir sana bir bana alacaksın yavru.
Bak bak attı geliyor bak.
Kuş gözükmüyor ki agam. Ali abi kabul mü?
Çok hızlı.
Bak kayıtlar altına hadi.
Ben aldığımı vermem.
Al işte.
Ben peşin konuşayım.
<laughs> Ama bak. <laughs>
Yalan mıyım birader? Aldığımızı verdikten sonra ne anlamı kaldı almanın?
Benim tercihim anladılar öyle mi?
Ali abi oturuyor bir girsin bir de bir.
Abi girecek gibi bu da.
Benim tercihim çilekler.
Ben mi oturayım?
Evet. Ali abi. İki takım yavru alacağım. Bir sana bir bana. Yavru.
Portakal var.
Bir şey mi vereceğim?
Dişiyi vereceğim sonra geri alacağım dişimi.
Oğlum biradere ver. Bana niye veriyorsun ya? Ben kuş muş istemiyorum arkadaş.
Benim de öyle var.
Benim kuşlara da adam bakıyor anasını satayım.
Hayır gir. Kuş girecek.
Limonlu
Kuş dur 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 dur.
Ver kafasına göre çalsın.
Dur sesini çıkarma.
Bundan yok.
Var.
Gel işini seveyim senin.
Böğürtlendi.
O zaman da yok.
Odayda doluyordu.
İkinci gününde iyi ama.
Ay maşallah kızıma benim.
Hala çeviriyor lan. Salmadı.
Babamın.
Daha bugün ikinci günü.
Nereye gidiyor bu?
Yok şu anda daha
Şu
Abi hayvan
kalkamıyor.
arkadaşlar maşallah.
nefessiz hayvan. Bir, bir hafta antrenmanlayan nefesini düzenlesin.
Heh.
Atıp gelip çevirdiği zaman ok gibi gider.
Baba. Hayır mama.
Ali abi senin beyazlar vardı ne güzel ya.
Vallahi değil benim hadi.
Limonlu mu istiyor?
Hayır burada damla.
Şu anda nefessizlikten
Beyazlar hayvanın benim değil.
Limonlu mu? Bu portakallı.
yatırıyor Hüseyin abi o.
Hayır.
Bu limon. Bu limon.
Hayır bu ananas.
O biliyor da bile bile. Öyle diyor.
Hayır.
Baba ben de turşu
O var ya.
Hüseyin Başkan.
limon bu.
Şu anda diyorum nefessizlikten yatırıyor. Bir hafta sonra ok gibi çıkmaya başlar o.
Kolay kolay.
İçeceğim ben dola evde.
yetmiş metre, seksen metre, yüz metre.
Bak.
üç yüz, beş yüz.
Yok o kadar demeyelim. Ama bu bu gidiyor abi, gerçekten
Taksi.
Yakın
gidiyor.
Hayır abi.
uzaya git.
Şimdi bak.
Yavruluğunda izle, daha birader de var.
Yakın uzaya gönderdi.
Hakan abi gel, hatta altında boynu kırılacaktı kuş izlerken.
Baba.
Bak bu. Bak.
Usta.
Bak ta nerede bak.
Bu ananas mı?
Nerede?
Bu limon mu?
Denizin oradan geliyor.
Nerede?
Göremezsin oğlum.
Göremedim. Yere niye zoomlattırıyorsun sen de?
Bak.
Ha kuş şuradaymış. Harbiden kuş oradan geliyormuş.
Ya bırak artık şunları be ya. Geç sen de şöyle ablan gibi bir otur.
Bir hafta sonra sağ kalırsa Hüseyin abi bunu harbiden çekeriz bak.
Şimdi çekiyorum.
Peki canlı yayın açalım o zaman.
Açalım açalım.
Canlı yayın açalım. Böyle oyun kuşu videosu çektim, izlemiyorlar.
Evet.
Canlı yayın yapalım olur.
Vallahi izlemiyorlar.
Abi
Abi ben anlamam ya ben.
Ben anlamıyorum bak.
Lan lan kuş araya giriyor ha.
İns- Ben şunu anlamıyorum.
yok çıkarım.
İnsanlara oyun kuşu videosu diyorlar. Çekiyorsun.
Aman telefon düştü.
İnsanlar oyun kuşu videosunu izlemiyor.
Evet. İnsanlar izlemiyor.
Sardırıyor. Seferlerini izliyor.
Hı hı.
Yani ben bundan ne anlarım? Kuştan anlamıyorlar derim yani.
Evet Hüseyin çok mantıklı bir şeyler
Ama bir de böyle.
Biz olanını çekiyoruz, olmayanını
söyledin.
Hüseyin abi dersen makbule geçer.
çekmiyoruz. Sizde daha iyisi varsa
Hüseyin ne biliyor?
Allah.
Hüseyin abi dedim ben.
arkadaşlar, beğenmiyorsanız, sizde daha iyisi varsa atın, sizin videonuzu yayınlayalım.
Hüseyin, evet Hüseyin diyorsun.
Bak biz
Aziz abi.
Allah.
gelemiyorsak siz çekin atın.
Gel bir senle bir içeriye girelim. Seni içeri çekelim.
Sonra ya şimdi kuş saldırmaya başlar.
Valla.
Kuş insin de çekeriz Hüseyin.
Abi millet havada uçanı böyle sevmiyor ki. Onlara sadece
Millet öyle beklemiyor birader.
Abi onlar da varsa gidelim biz havada uçanın altında da beklemeyi biliriz.
vallahi sevmiyor.
Ya bekleriz, ben beklerim, vallahi beklerim bak.
Sıkıntı yok bizde. Yani bana kaldırsın
dört saat beş saat uçsun, gelsin oynasın, ben
Allah.
ben beklerim altında, sıkıntı yok.
beklerim.
Yani mantıklı.
Düşürdü kız, hep döktün ya.
Ya ben o kadar hani video çeken adamlar var, hepsini takip ediyorum.
Atmayın, ziyan etmeyin, yiyin gidin düzgünce yiyin.
Doğru düz uçan kuş yok piyasada.
Evet.
Ya millet masada uçurmayı seviyor ya.
Anasını satayım.
Gerçeğe bakmıyorlar.
Emek emek çekiliyor burada. Emek harcanıyor. Kolay değil.
Millet sanıyor ki kuşu yavruyu alıyorlar, birden oynamaya başlıyor, hazır seyrediyor.
Şu, şu anda
Var şöyle biz de gidelim abi izlemeye.
Ali abim derdi.
Uçurduğun an.
Asufcuğum şu uçan kuşu biz yedi aydır kovalıyoruz.
yedi ay mı?
yedi aydır kovalıyoruz.
Allah beş ay sonunda söktü oyunu.
Hadi canım beş ay.
beş ay.
beşinci ayın yirmi beşinde hayvan oyuna başladı.
Ah.
Hiç kimse beş ay bekleyip de bir kuşu kovalamaz.
Ama sen bir ışık gördün yani kuşta.
Arap'la ikisini beş ay kovaladık anasını satayım.
Allah. Böyle de
Sen kuşta bir ışık görmesen o gün zaten paket yapıyorsun. Biliyorum ben senin huyunu. <laughs> Kaza kurşuna gidiyor değil mi Ali abi? Atmaca alıyor genellikle.
Gözünün yaşına bakmam.
<laughs>
babamla.
Hüseyin abi bardağını uzat.
Evet.
Ali Rıza gel kola iç Ali Rıza.
Şurada arkadaşlar bakın bir tane Aziz abimin
Niye? Niye öyle?
bu havada uçan kuşun, anam nerede kuş? Ha. Şu havada uçan bozun yavrusu Arap'la birlikte şu.
Vücudu bile kemiği kabul etmiyor.
Babası bu Arap, anası boz, böyle kanatları beyaz bir dişi
Ali Rıza gel kola iç.
İltihaplandı, hasta, hapı içmedi.
Arap vermiş. Yani çok enteresan bir kuş. Çok da tatlı bir duruşu muruşu var. Ama onu alamıyorum tabi. Ali abi beğenmiş onu.
Ama o yavruyu nasıl vermem.
Verme ustacığım. Verme usta. Zaten ben de sana onunla çalışalım diyecektim. <laughs>
Oğlum benim seyis kardeşimi niye kırıyorsun? Hangi istiyorsa ver ya.
Yürü be Ali abi.
Ustası ister ver, ister verme isterse.
Nasıl?
Ama seyis kardeşimi ver, uçuracak adam o.
Nasıl? Oğlum Hüseyin abiye de sana da daha kapı açık. Git hangini istiyorsan al.
He.
İçeri kuş yiyorlar.
Ya şaka yapıyorum abi.
Ustasına karışmam, ister ver ister verme ama o da benim gibi seyis kardeşim.
Ne yapıyorsun yeğen? Hoş geldin.
Vereceğim onu.
Ama Ali abi ben iyi uçurmayı seviyorum.
Bu ne lan?
Sen de biliyorsun huyumu.
Hepsi de öyle. Işık varsa uçuracağız. Işık yoksa zaten direkt yol ver buna biz.
Tabii. Şi şimdi bak senin gök erkeği alacağım. Veterinere götüreceğim.
Hadi la benim damızlık gidiyor bak.
Kestireceğim. Hey yavrum.
Oluyor.
Ben kümesin içine çekeceğim ya. Köpekleri çekeyim biraz. Bir Ali abi. Kes. Zeytin. Neydi bunun adı? Bunun adı neydi ya? Zeytinle şey. Burada body var. Aziz abim Alman kurt dişisi. Burada da ha kuş girmiş gidiyor la. Maşallah. Bakın burada böyle iki tane araba var.
Değil oğlum o öldü öldü. Öbür sonraki verdi o salak.
Bir de şurada bir kümesi var. Aziz abim bakalım bir içine. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın burada böyle kuşlar var. Aziz abimin. Maşallah maşallah. Burada çok güzel gökleri var. Takkalı boz dumanı var. Gök kırganat var. Dumanlar var. Orijinal kırmızı boncuk.
İn ulan aşağıya.
Kasalar da koymuş buraya yumurtasınlar diye.
Kaybol.
Kapatalım. Bugün Aziz abim vitamin verdik kuşlarına. Değişik bir hap verdi o. Ben de bilmiyorum adını. Gelin bir de buraya girelim siz de. Normalde buraya olay olay kimse katmaz da. Ben kaçak gireyim. Hoppa. Evet burada beyaz kümesi vardı. Onu kaldırmış ustam. Kümeste bir değişiklik var yani. Ben geldiğimde fark ettim. Bakın burada dört tane yeri var. Anam. Buraya böyle salmalar yaptı o.
Burada dört kuş koymuş yani. Büyük büyük kafeslerde dört tane eşleyip koymuş. Bakın aynı kafesin içinde mesela aynı ölçüde iki tane koymuş. Bir dişi bir erkek. Buraya da gene tek bir takım koymuş. Zaten fazla kuş tutmuyor elinde. Buraya da meşhur beyazlarını koydu. İki takım böyle yaptı. Burada da var iki takım. Bir yavru var burada beyaz. Bunu uçuracak. Uçum kümesinde de varmış. Uçumluk beyaz yavrusu. İşte benim ortak çalışalım dedim. Kuş bu. Şu boza bir tane boz dişi vereceğim Hüseyin abinin dişilerinden çok beğendim. Bir dişisi var orada. Onu vereceğim ama eşi yumurtamış. Yumurtalar çıkmadan eşleyelim demem ben ona. Arapları var burada Ali Rıza abimin. Burası erkekleri ayırdığı yer arkadaşlar. Buradan alıyor erkekleri, eşlemek istedi. Erkeğe çalışıyor. Genellikle boşta tutuyor böyle erkekleri. Çok güzel gök erkeği var burada bir tane. Onun dişisi bende. Hatta onun gırgırını geçiyor abi, bana bir gök dişi lazım diye. Öyle kendi aramızda gırgır şamata yapıyoruz. Burada da hanımefendiler ve yeni yeme düşmüş yavrucuklar var arkadaşlar.
Uçağını çek, ondan sonra çek.
İzlemiyorlar ki başkan onu. Biliyorum ben seni. Evet bakın burada bir tane bozkirli var. Şu duman yavruyu sana vereceğim dedi geçen gün. Ben de uçururum onu zevkle. Akkuyruk orijinal kuşlarından. Burada bir tane gök dişisi var. Bu dişisi de çok güzel bir kuş arkadaşlar. O gösterdiğim gökün eşi normalde bu. Gökleri çok güzeldir Aziz abimin. Kısa bacak. yirmi metre kırk metre arası kaçıyor bunlar. Özü özüne girince kırınca uzun gidiyor bu kuşlar. Yani kırılmaya çok müsait kuşlar. O bana açıkladıydı. Ben de kırdım, daha yavru alamadım o kuştan. Kırdığımdan.
Otur şöyle oturun ya da çıkartacağım dışarı bak.
Evet. Çıkalım. Allah. Bana mesaj geldi.
Zeytinköy güzelse sebebi sensin Ali Rıza.
Yürü be.
Atatürk'ü çek.
Ha, çekelim, onu çekmedik bugün. Evet. Ama ustacığım Ali Rıza abime güzel bir Atatürklük Türklü bayrak hediye edelim. Bu biraz eskimiş gibi.
Kendimiz açacağız.
Daha ferah ya.
Yeryüzüne gelmiş geçmiş en büyük lideri çek.
Nasıl? Birader kamera koydurdu, kameralarda çek.
Aynen Ali Rıza abi kamera sistemi döşedi arkadaşlar. Paraya kıydı. Bir takım bir tane kuş satmış, her yere kamera döşetmiş. O derece yani.
Oğlum biz kuş mu satıyoruz? Hediye amaçlı.
Hediye amaçlı sahiplendiriyor.
Takas etmişler.
<laughs>
Eski usul. Sen buğday ver ben
Bak orada var, o bir taraftan çek bütün kameraları.
Usta bir dur gari sen de.
Oğlum hırsız gelmesin oğlum.
Salt bu çocuk ya.
Ya usta.
Gel hele tatlım değil mi?
Bak görüyor musun? Kuşta gezmeyi nasıl tutuyor?
Bak bir. Olaya.
Evet yarın bu arkadaş da yarışacak. Aha Rıza abim meşhur damızlığı geldi arkadaşlar, kaçtı gidiyor.
Olaya.
O kim o?
Çekemedim, zoom'daydım o ara.
Olaya.
Posta geldi usta senin.
Hayır.
Usta kuş güzel geziyor da. Kamera almıyor ki oralar.
Kızım açma oturun.
Kuş şurada geziyor.
Arkadaşlar koca bir sezon bitti.
Lan.
Kışa geliyoruz. Çek kamerayı bana.
Dur ustacığım bir küçülteyim bir.
Çek kamerayı bana.
Kızım ya oturun ya çıkartacağım bak. Ben de
Koca bir sezon geçti. Herkes her ilde kupalara yazıldı. Ne oldu? Ne oldu? Hep paraşüt mü uçurdunuz? Hava mı bitti?
Doğru.
Uçum videosu diyorsunuz, atıyoruz, seyretmeye sabretmiyorsunuz. Hep böyle fe alışmışsınız. Facebook'ta bir tane güzel seferi çekip atıyorlar. Ondan sonra size kaktırıyorlar.
Ha işte o Sinan'a.
Hazır oynayan üç bin beş bin.
Çoğu izleyen, görüntüleyen beğeni bile atmıyor kardeş.
Tak. He he. Aynen aynen ya, bo boş yapıyorlar,
Aynen.
Yani.
boş. Saçma sapan şeyleri çek, seyrediyorlar. Yani seyreden bak, seyreden bak üç bin üç bin beş yüz kişi var mesela atıyorum.
Blok, blok yapacaksın abi. Günlük hayatını yapacaksın abi.
Ha, yüz kişi anca var bak.
Blok. He.
Gerçekten takip eden yüz kişi.
Bl- blok yapacaksın abi.
Teşekkür ediyorum.
Günlük hayatını çekip atacaksın. Onu istiyor insanlar. Macera arıyorlar.
Hayır, değişik bir şey.
Evet.
Kuşla ilgili gerçek şeyler. Şurada bir kelimenin arasında bir cümle bile geçse güzel bir şey.
Faydalı olabilecek değil mi?
Ha, insanlar bunu anlamıyorlar. İnsanlar saçmalığa. Bazı kanallar var vallahi billahi ya. Bak bu kadar saçmalık olamaz ya. Onları saatlerce izliyorlar gözlerini kırpmadan.
Nasıl sandalye yok mu arkanda?
Yo yo abi oturmayacağım. Var orada sandalye.
Bırak oturma.
He. Kes.
Oyun kuşu, gerçekten oyun kuşu besleyen insan emek vermeyi bilir. Emeği de takdir eder arkadaşlar. Ben onu bulur, onu bilir, onu söylerim. Öyle baştan sona sardırmayla, burada bir şey yokmuş demeyle video olmaz.
Ama
Ha, o çocuk, o çocuklardan hastalanmaya başladı.
Otur yanıma. He. Kızım.
Kim o çocuk?
Varsa sizde daha iyisi arkadaşlar, atın ben yayınlayacağım diyor.
ama ben sana da böyle yapayım mı?
Ha, Hüseyin amcanın kızdırdılar değil mi?
Şöyle taklatan, şap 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 yapan.
Kaybolun lan.
Gel gel.
Atın ya, ya vallahi yayınlayacağım.
Kızma kızma gel.
Maksat
Git yanıma.
Dur yarın bak.
değişik bir şeyler olsun.
Kaybolun çabuk.
Kızma lan da kızma lan da. Hadi.
Ama ben sana da böyle yapayım mı?
Hadi.
Değişik
Hadi git oraya.
Yapayım.
bir şeyler olsun.
Buraya geç lan Ali.
Kızma kızma da.
Ali. Burada sitron girin lan çabuk.
Git yanıma. Dede.
Tutma tutma.
Hı?
Yürü lan geç oğlum
Kızma diyor.
Tamam.
şuraya bak.
<laughs> Arkadaşlar kuş çok açık geziyor. Antalya'yı turluyor neredeyse yani.
Sen de kime basıyorsun?
Hemen hemen turluyordur.
Benim de utandı.
O alamıyor. Açıkça tamam.
İneklere bak ya. Park alanına çevirdiler burayı.
Ömür.
Usta siyah beyaz yavru
Otur,
Ben ne oturacağım?
nasıl?
Niye bir boktan anlamıyorsunuz ya?
otur. Nereye oturuyorsun otur.
Ali sen ufacık mısın Ali?
Buradan dedim buradan.
Benim benim de ben tutarım.
Laftan çıkan anlamayacak. Ya sen bir git hadi, hepsi gider ya.
İnsanım.
Ver kuzum bir tane yemedi.
Daha dün kovaladım seni Ali ya.
Direkler.
Direkt mi adam?
Ali kim ya?
Abi.
Ya şu annen
Adulun duydu.
Oh çok güzel. Yani kuşumuz gene geliyor arkadaşlar karşıdan.
Ali mi? Saatinin oğlu.
ya üstlerine üstlerine devrilecek koca bir şey dört yüz beş yüz kilo neredeyse.
Vallahi mi?
Abi baksana bir de şey yani
Dedi dedi.
Sıkı sarıldı değil mi zaman?
Allah. Kuş geziyor arkadaşlar.
ya yuvarlak yuvarlanır gider bir altında kalır.
Çok yoğun geziyor.
Kaosele geldiğinde çekersin, çekebilirsen, çekemezsen boş ver ya.
Aynen.
Kaosele.
Tamam dur pause söyleyeyim şimdi.
Neden bak.
Hoppa. Yüksekten geçti gitti ama
Ne tutar?
Özel çek.
girecek gibi ya.
Bu da benim bu da.
O işte gelmiş ben
Girmedi delikanlı. Girmedi hanımefendi arkadaşlar. Yanlış oldu, delikanlı demeyelim.
Gelelim. Dur
Çok isteyen var.
Dişi bir kuş.
benim orada.
Bundan iki hafta önce.
Ya.
Şerife. Gel işini seveyim senin be.
Aç canını yedi.
Telefonun boyutu ne?
Böyle var,
Evet. Nerede kuşlarımız böyle? Evet arkadaşlar. Kuşun ikinci günü. Zaten videoyu da öylesine açtım. Açayım mı açmayayım da kararsız kaldıydım. Azam daha yukarıdan alıyor abim dedi. Açma bak dedi.
Vallahi bu.
O abi ya ne olacak dedim. Maksat dedim kuş olsun havada dedim. Yani uçanımız kaçanımız var.
He.
Yeni yeni antrenmanlıyor adam.
Ustam geldi ya, boş göndermeyin.
Nasıl nasıl geliyor?
Geliyor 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 geliyor.
Ha gene geliyor. Aha.
İnce kuş ya.
Niye geliyor?
Emmeye geliyor artık ya. Aç canını yedim.
Satırı boyası mı? Hadi evde.
La bu kuş gitti.
Birader bir dur ya. Rahat bırak kuşu.
Rahat bırak ya. Adam seyis burada. Koskoca Ali Gözekçi seyis var burada. O adam işini bilir değil mi usta? <laughs> Ali abi pek kameralar sevmiyor, kuş gene geliyor.
Yollayayım mı?
Kuş tam bitiriyor Ali abi ha kendini değil mi?
İnce kuş zaten. Niye sıkıştıralım şimdi kuşları, dolduralım ağzını?
Aynen. Yormayalım hayvanı. Bakalım şimdi ne yapacak. iki dakika zorladı, videoyu durdurdum. beş dakika bir gezdi geldi, gene girdi arkadaşlar maşallah. Ama inecek bu sefer herhalde.
Bağırma lan! Ne bağırıyorsun oğlum?
Şşt, bağırma millete. Kuş tam sıkıştırdı kendini arkadaşlar. Ee, şöyle aç. Çok güzel takla çeviriyor. Kuşun takla dönüşü çok güzel. Şöyle birazcık evden açılır şimdi o. Oyundan çıkışında direkt terk ediyor. Evi uzaklaşıyor hayvan. Hoppa. Ama şu an tam inmeye odaklıyor kendini. Aferin. Elinde inecek. Can çekişiyor inerken. Evet, kuşumuz indi. Yorumlarınızı alalım.
Bana benden ne yorum alacaksın oğlum?
Senden yorum almıyorum zaten ben.
Ustası var ya.
Hüseyin abimle Ali'den, Ali Rıza'dan yorum alacağım. Gülüm gel sen şöyle.
Ömür!
Ömür bir daha yap bakayım. Bir daha görsünler. Ne yapsınlar? Böyle yapsınlar değil mi? Kuş Ömür'ün bu arada arkadaşlar. Babasının değil yani. Kuş Ömür'ün değil mi Ömür? Ustacığım sence?
Bitti arkadaşlar. İkinci günü antrenman. Daha yumurta yapmamış herhalde.
Evet abi burada.
Yavru çıkart. Öldü yavrusu.
Yavrusu var ya yerde.
Öldü.
Yavru çıktı mı?
Şu siyah beyaz yavru yok mu orada?
Çıktı.
Ezene olan.
Bugün on iki on üçüncü günüydü, öldü.
Oğlum
Öldü yavru.
yavrusu ölmüş oğlum on iki on üç gün.
Ölmüş mü?
Öldü oğlum, demin attık ya beraber.
Ha o demir attığımız onun yavrusu mu?
Bozun yavrusu dedim ya sana.
Ha doğru. Ben yavruları karıştırdım.
Yok. Böyle.
Antrenmana devam arkadaşlar, olacak.
Evet.
Gezmesi atması güzel.
Yemliklerini ayar, ayarlayalım da yeni kümes alalım bunları.
Evet. Aziz abimin uçum kuşları bunlar böyle.
Burada kim var?
Böyle uçurdu yavrular. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadarlık olsun.
Seni uçurayım mı?
Hayır.
Güzel kuş izledik diyelim. Herkese bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.